Her anne gibi yaşanıyor. Ben de yaşıyorum. Benim ço- oğlumda da e, alerjik rahatsızlığı var. E, şey yapıyoruz hani alerjine karşılık ilaçlar, doktor ne diyorsa onu uyguluyoruz biz de.
Bahar ayları geldiğinde neler hissediyorsun?
Gözlerim kaşınıyor. Yorgunluk geliyor birden öyle.
Gözlerin falan kaşınıyor mu?
Evet, güneş alerjim var.
Bahar ayları geldiğinde neler hissediyorsun?
Yorgunluk hissediyorum. <laughs> Nezle oluyorum. Evet, alerjim var.
Yorgunluk hissediyor musun mesela? Öksürüyor musun?
Biraz.
Hapşırıyor musun?
O, o çok.
Yorgunluk, e, grip, nezle.
Hiçbirini. Hiçbirini hissetmiyorum. Bir şey hissetmiyorum kendimi. İyi hissediyorum, mutlu hissediyorum.
Peki yorgun hissediyor musun kendini?
Hayır.
Grip, nezle, e, alerji oluyor mu sende?
Hayır, olmuyor. Bazen öksürük oluyor yani biraz.
Grip, nezle oluyor mu?
Yani bazen. Evet, okuldaki mikroplardan da kaynaklanabiliyor.
Yorgunluk oluyor mu baharda?
Yani işte. Yani normal yaz günü gibi olmuyor tabii. Hava değişikliği, mevsim değişikliği yaşadığımız için.
Anne babalarımızın ve sevgili güzel çocuklarımızın baharla ilgili e, görüşlerine yer verdik. O çocuklar pek yorgunluk morgunluk takmıyorlar <laughs> anladığım kadarıyla hocam. Ne dersiniz?
Yani aslında tabii yorgunluk, yani tembellik midir, yorgunluk mudur, onun adını doğru koymamız lazım. Şimdi biz bazen demin ilk açılışta da söyledim, insanoğlunun potansiyeli aynı. Cenab-ı Hak öyle bir adaletsizlik yapmaz.
Hı hı.
Ama onu iyi kullanamayan adına biz tembel diyoruz.
Evet, çocuklar hiç hissetmemişler.
Yani çocuklarımıza bunu bunu böyle vurgulamamızın bir anlamı yok. Çocuklarımız güçlerini baharla daha da artıyor tersine.
Evet.
Ha biraz tabii dışarıda uzun süre kaldıkları için geldiklerinde uyuyorlar, tamam.
Uyuyorlar.
Ama öbür türlü evde çok duruyordular. Şimdi evin dışında kal geçirdikleri saat uzadı. O nedenle eve geldiklerinde hemen uyuyorlar. Diğer zamanlar evde daha uzun süre kaldıkları için aslında uyuma gene aynı. Çok büyük değişikliğe uğramıyor. Ee, bir, nitekim çocuklar kendileri söyledi de biz, biz, biz yorulmuyoruz dediler.
Yorulmuyoruz dediler.
Yorulmuyoruz diyorlar.
Ama ne, <laughs> annelerin babaların o şeyi var.
Evet, çok tatlılar. Evet.
Çocuklar yoruluyor gibi bir kaygıları var. Ee, ya çok büyük bir şey değil tabii. Bu faaliyetten kaynaklanıyor. Ama enteresan, çoğu alerjik. Çoğu alerjik.
Evet, alerjik.
Ben bu kadar alerjiyi bilmezdim. Yani sokak röportajı neredeyse yüzde altmışı yetmişi alerjik.
Tam yansıtmış bence hocam. Siz de biraz önce öyle bir yani oran verdiniz.
Çok yüksek. Yani en son yeni bir yazı geldi. Biz alerjiyi yüzde on beşlere kadar çıkarır derdik. Yani alerjiyi, şişmanlığı etkile, eklediğimiz zaman çocuklardaki kronik sorunları yüzde on beşlere çıkarıyoruz. Ama şimdi yüzde otuzlar, otuz beşler bu rakamlar. Yani burada tabii bizim E, şehirleş, şehirleşmemiz, o katkılı gıdalarımız, yani bunları giydiklerimiz, evimizin mobilyaları, hakikaten pek çok şey e, muhtemelen yani burada e, bu, bu bir, bir, bir bunun üzerinde hakikaten epey durmak lazım.
Doğada az zaman geçiriyor olmamız.
Hatta belki mühendislerimiz de bununla ilgili daha geniş çalışmalar yapmamız gerekir. Ülke Hanım, şey için söyleyelim, e, yani polen mevsimi olunca mesela polen saatleri var. Yani ailelere bir öğütümüz olsun mu? Mesela şu polen saatlerini alerjik olanlar özellikle ne, ne, ne dersiniz onunla ilgili?
Hocam e, tabii genelde hani sabah erken saatlerle akşamüstü saatleri biz e, daha çok e, koruyun kendinizi <laughs> riskli saatleri olarak e, görüyoruz.
Riskli saatler olarak görüyoruz. Evet. Evet.
E, en çok ortaya çıktıkları e, zamanlar olduğu için. E, bu saatler içerisinde tabii e, dış ortamla olan temaslarını biraz daha azaltmalarını, mümkün oldukça o saatlere yaymamalarını mecburiyet olmadıktan sonra istiyoruz.
Evet.
O bölgelere fazla gitmemelerini istiyoruz. Gidilmesi gerekiyorsa, dışarıda kalınması gerekiyorsa e, teması azaltabilmek adına en azından e, işte bol suyla yüzlerini yıkamalarını, geniz gargarası yapmalarını söylüyoruz.
Çok mühim. Çok mühim.
El temizliği istiyoruz.
Çok mühim. Çok mühim.
E, çamaşır kurutma adetimiz vardır bizim dışarıda biliyorsunuz. Çamaşıra yapışan polenler bile çocukları etkilediği için e, bu saatlerde yapmamalarını veya mümkünse dışarıda çamaşır kurutmamalarını istiyoruz. E, dış ortamda gezdikten sonra geldiklerinde çamaşırlarını değiştirmelerini istiyoruz çocuklarla temas etmeden önce.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani mümkün oldukça e, kaçınmak zaten birincisi e, çocukları
Kaçınmak.
Çok doğru.
korumada e, polen alerjisinden.
Çok doğru. Yani dışarının o e, riskli olanlarını eve sokmamanın yollarını aramak lazım.
Riski grubunu sokmamak. <laughs> Evet.
O halde o saatlerde hani o tarz bölgelerde oturan aileler hani belki havalandırmayı da o saatler dışında, çünkü
Hakikaten öyle.
Tabii tabii evden.
rüzgarla eve polenler dolabiliyor.
Çok erken saatler uygun. Sabahleyin çok erken
Hı hı.
Evet, çok erken
Çok erken saatte uygun.
saatlerde kalkanlar işte ne, namaz vakti, kuşluk vakti, kuşluk vakti riskli. Ama daha öncesi e, uygun. O saat, ama arkasından hakikaten güneşin çıkmaya başladığı dönemler onlar riskli.
başlaması.
O nedenle e, geç, geçen haftada da gene konuştuk. Hani e, eskiler çok erken saatlerde kalkıp daha ava giderler dediğimiz o saatlerde büyük problem yok. Ama hakikaten arkasından güneşin doğuş saatleriyle beraber bu polen e, patlaması oluyor. Ben Japonya'da yıllar evvel bir gittiğimde gel dediler sizi e, kirazlar patlıyor. O kirazların patladığı yerleri gezdireceğiz size. Bir türlü zihnimde kirazlar patlıyor'yu anlayamadım. Bizim kirazların patlaması yağmur yağınca suya <laughs> şey anlıyoruz onu.
Saat yarım. <laughs>
Hani ikiye bir ayrıldı e, veya içine işte hani kurtların falan geldiği gitti.
Evet. Kurtların girdiği.
Öyle değilmiş. Kiraz ağaçlarının çiçeklerinin patlaması.
Patlaması.
Gerçekten bir yani Yıldız Parkı gibi bir alanı düşünün veya Emirgan gibi bir alanı düşünün. Tamamen kiraz ağaçları ve bütün ağaçların bembeyaz çiçek açtığını düşünün. Bu tam kiraz patlaması.
Çiçekler açıyor.
E şimdi o alerjisi olanlar için e, riskli. Pek çok yer bu açıdan e, önemli. Yani mevsimi ve Bir de şu da var tabii, yani herkesin her şeye alerjisi yok. Günümüz teşhis açısından çok güçlüyüz, çok şükür.
Tabii ki.
Yani hakikaten çok rahatlıkla e, az önce kendim dedik yani bazı testler negatif çıksa da klinik olarak gözlemlediğimiz şeyler var. Anneler çok iyi bilir. İşte ben bunu yedirdiğim zaman rahatsız oluyor veya şuraya götürdüğüm zaman rahatsız oluyor.
Çok iyi bilir.
Nasıl oluyor?
Ee, onlar ilk kontrol edilecek ve uzaklaşılacak şeyler bunlar oluyor. Ama bir de dışarıdan gelince el yüz yıkaması. Dün bir anne hanımefendi Giresun'dan, hocam dedi ne kadar işe yarıyor bu dedi. Komşuma ben ne kadar anlatırdım. Bir hafta bu çocuğunu yıkamazdı bu diyor. Beş gün, bir hafta hastalanıyor diye yıkamazdı. Sayenizde şimdi günlük yıkamaya başladı diyor yani.
Çok çok önemli gerçekten. Bir de burun e, hijyeninde mesela e, ben çok hani burnu temiz tutmak, nemli tutmak, hani burnu da yıkanması, işte o hijyenik sularla çok işe yarıyor.
Evet. Hı hı.
Her gün e, saçı ıslatmasa bile duş alması, yaz kış e, çok işe yarıyor.
Evet.
Ben hani kendi çocuğumdan biliyorum.
Çok doğru, çok doğru.
O burun gerçekten e, nemlenince değil mi hocam e, daha sağlıklı oluyor. İlk, yani hijyeni şey yapınca.
Tabii burun yapısı olarak zaten nemli olması gereken bir e, yapıya sahip.
Bir de sümküremiyorlar falan zaten çocuklar, bebekler sıfır altı yaşta.
O zaten en büyük sorunumuzdur öğretmek. E, nemli olması gereken bir ortam zaten. Özellikle de e, kış aylarında biraz daha sık görüyoruz.
Hmm.
Kaloriferlerimiz devamlı yandığı için ortamda kuruyor.
Hmm.
Kurutuyor, evet.
E, kuru ortam da alerjenler için esasında e, çok rahatsız edici bir e, durum oluyor.
Mesela zemin hazırlıyor.
Onun için nemlendirmek, temizlemek her zaman için önemli burnumuzu.
Durum oluyor. Her zaman için önemli. Peki bu testlerden bahsettik hocam. Hani e, tıp e, bize testler sağlıyor ama e, şimdi aileler hangi aşamada bu testlerden e, yararlanmalıdırlar?
Yararlansın.
Yani herkes hani çocuğum alerjik deyip testlere e, koşmalı mı?
Başlasınlar. Çok erken yaşlar bir defa öner, önerilmiyor.
<laughs> Kritik. E, hmm.
Yani çok iki yaşından önce gitmenin bir anlamı yok. E, ailesinde olup olmaması çok önemli. E, belli risk faktörleri var. Yani hatta bunun içerisinde anne sütü almış ol, olup olmamak, büyük aile içerisinde yaşıyor olup olmamak, evinde hayvan besleniyor, beslenmiyor, o bahçeli bir yerde oturuyor mu, oturmuyor mu, ee, evde ev rutubetli mi değil mi?
Oturması.
Yani dış çevre şartları da işi körükler. O dış çevre şartlarının körüklediği, bozduğunu vücudun alerjisinden zannetmemek lazım. O nedenle bunu söylüyorum. Yani nem, rutubetli, işte Karacaoğlan'ın meşhur lafıydı. Duvarı nem, insanı gam yıkar diye. E, şimdi rutubetin bu kadar tehlikeli olduğunu e, biliyoruz. Dolayısıyla yani bu ortamlar varsa bunların beraberinde getirdiği problemler var zaten. Ama onun ötesinde bunlar yok. Ama buna rağmen bizimki habire öksürüyor. Bir de tabii anne babalar evde sigara içmiyorsa.
Esas büyük, evet.
Hmm, çok önemli bir konu bu ki içmesinler.
Sigara da içmeyecekler.
<laughs>
Tabii yani sigara içmeyecekler. Efendim biz kapının kenarında içiyoruz, pencerenin kenarında içiyoruz. Olmaz öyle şey.
Hiç var.
O rüzgar ters esince o içeriye geliyor ondan sonra.
Ee, bu evet, bir de hocam bir ben onu çok hoşuma gitti yani sigara içilmesin evde, işte pencereyi açıp içiyorum, işte havalandırma ya da işte başka bir bölümde falan deniyor.
Bunlar önemli hakikaten.
Son bir araştırma benim çok hoşuma gitti. İzninizle paylaşmak isterim. Tenis kortu büyüklüğünde bir alana, yani diyelim ki anne ya da baba içti sigarayı, eve geldi. E, o alana sadece nefesiyle, yani tenis sahası büyüklüğündeki bir alana sadece nefesiyle partikülleri dağıtı, dağıtıyor. Yani değil evde içmek, kendisi içtiği için daha önceden o yine e, o alanda teneffüs oluyor.
Şimdi bu konu tabii çok iyi oldu çok şükür. Yani bunu görsellerle, grafiklerle işte e, doğrudan doğruya bir ona ne deniyor?
Bilinç düzeyi arttı esasında eskiye göre bu konuda, evet.
Ha, ha. Bir filmlerle, bir takım şeylerle insanlar buna, kamu
Kamu spotlarıyla, evet.
Kamu spotlarıyla.
spotlarıyla bu biraz konuya yansıdı ve insanlar, şimdi çocuklar bunun farkındalar. Onlar söylüyorlar.
Çocuklar uyarıyorlar değil mi
Evet, uyarıyorlar, anne
Çocuklar
hocam?
babalarını da uyarıyorlar.
uyarlıyorlar yani bu, bu onun için biz buradan çocuk arkadaşlarımıza, bizim bizim gençlerimize selam ediyoruz.
El sallayalım, evet.
Çünkü onların bu hassasiyetini çok önemsiyoruz. Yani kendileriyle konuştuğumuz zaman röportajlarımızda da görüyorsunuz. Birkaç konuda çok iyi bilgilenme seviyeleri çok yukarıya geldi.
Beden farkındalıkları çok yükseldi gerçekten çocukların.
E, tabii ya, emniyet kemerini çocuk şimdi kendi istiyor.
Çok güzel.
E, banyo için yani biz çocuklar banyoyu suyu sever ama anneler efendim su çok gitmesin diye veya buna bir şey olur diye üşütmesin diye sokup çıkarıyorlar. Hani sanki e, havluyu soğuk suya sokup çıkarıp çocuğa kompres yapar kadar bir banyo süresi veriyorlar.
Evet.
Öyle değil. Banyo bir keyiftir. Bırakın çocukları oraya.
Bir banyo korkumuz var bizim e, toplum olarak. Üşütür korkusu var banyodan sonra, evet.
Üşütür korkusu var, evet.
E, bunu bir türlü yenemedik e, son dönemlerde de. E, ama bunu e, böyle anlatarak çocuklara da empoze ederek banyonun iyi bir şey olduğu, temizlenmenin iyi bir şey olduğunu e, öğretmemiz gerekiyor. Her konuda, sadece alerji konusunda da değil.
Yani alerji için de önemli şeylerden, koruyucu yöntemlerden biri.
Tabii ki önemli.
Hatta belki temizlemek amacı, yani ondan belli ölçüde tabii tam kesin tedavi anlamında değil ama rahatlatıcı anlamda da rolü de var.
Suyun enerjitik olarak da zaten hani sadece hijyen değil, enerjitik hijyenden hani günün e, yorgunluğunu, stresini, kirini, pasını, e, yani o, o negatif e, aldığımız, tabii çocuklar da şehir hayatında alıyorlar.
Onun için Anadolu'nun her yerinde o pepek ne yapılmışsa hemen yanına bir tane hamam yapılmış.
Hamam yapılmış.
Yani hanların yanında hamamlar, kervansarayların yanında hamam. Yani insanoğlu e, enteresandır. İnsanoğlu aynı insanoğlu. İnsanoğlunun kırk altı X X veya kırk altı X Y kromozomları hiç değişmedi ki. Bunları hep bir devam ettiriyor.
Doğru hocam. İhtiyaçları değişmedi.
Dolayısıyla art, artmış, filtre etmiş, kalmış olanlara değeri var onların. Yani boş değildir onlar.
Peki e, bu şeyde noktada hocam neler öneririz ailelere, çocuklara? Bu risk faktörlerini azaltmak, tedavi gerekiyorsa tedaviye yönelirken de tabii ki bir takım uyarılarınız olacaktır.
Tabii e, hocamızın da söylediği gibi öncelikle zaten e, alerjen maddeyi e, bulmak, e, tespit etmek önemli.
Tespit etmek.
E, bunu bulabiliyorsak e, veya alerjiden de şüphelenebiliyorsak en başta alerjenden öncelikle teması kesmemiz gerekiyor. Dediğimiz gibi yöntemlerle, ilk başta hijyen yöntemleri e, ile e, Biraz önce saydığımız yöntemlerle bunları e, bertaraf etmeye çalışıyoruz.
Doğru.
Tabii e, yapabildiğimiz kadarıyla. Daha sonrasında e, tedavi yöntemlerimiz var. E, ilk önce ilaç tedavileri deniyoruz e, genelde. E, ilaç tedavilerine yanıt alamadığımız e, yerlerde e, kullandığımız bazı aşı tedavilerimiz var. Aşı tedavilerini alerji uzmanı hekimlerimize yönlendiriyoruz. Onlar uygun gördüğü takdirde belli bir süreçtir bu. E, uyguluyorlar. Bir başka yönü alerjinin belki e, birlikteliği çok fazladır geniz eti büyüklüğüyle.
Hmm, o çok önemli.
E, evet, ikisi nazal poliplerle, burun polipleriyle, geniz eti büyüklüğüyle birlikteliği çok fazladır. Çocuğun zaten şikayetlerinin büyük kısmını doyuran da budur.
Doğru, doğru, doğru.
Evet.
E, gerektiği takdirde cerrahiden de yardım istiyoruz. E, bunların <laughs>
Gerektiği takdirde <laughs> değil mi
Tabii yani
tabii ki.
hocam?
Her
Bu çok önemli.
alerjisi, tabii alerjisi var ve onun geniz eti alsanız da o yarın gene sorunlarını yaşayacak.
seferinde değil tabii ki. Tabii.
Yani alttaki sebebi çözmeden pek çok yerde o var. Efendim ikinci kere bizimki gene geniz eti oldu diyor.
Evet, geniz eti oldu deniyor.
E ama zaten o mukoza kabarıyor o mukozanın.
Evet. <laughs> Kabul.
Yani burada hassas ve sözünüz çok doğru. Yani orada çok dikkat etmemiz lazım.
Gerektiği zaman yapmak lazım, evet.
Ee, uzman alerji uzmanlarının o test, yani bize onu bu, bu bunun istifade edebileceğine kesin emin olduklarını söyledikleri zaman o müdahaleyi yapmak doğru.
Bu Zaman. Ben de aynı fikirdeyim, evet. Ee, bunların hepsi tabii hem e, alerji tedavisi e, ilaçla olan hem e, aşı tedavisi uzun bir süreçtir.
Hmm.
Biraz uyum gerektirir. E, burada da e, yarıda kesme e, istenilen etkiyi almayabilir. E, İnsanoğludur, biz hepimiz e, çabuk etki isteriz. Yani böyle bir anda dokunduğumuz anda her şey temizlensin, düzelsin isteriz. E, bu alerjide pek olmuyor genelde. E, bu nedenle de yarım kalan çok tedavi olur ama burada e, önerimiz ailelere her zaman biraz sebat etme, biraz ikna etme, onları yoluna gitmek e, olmalı.
Evet, aler- <laughs> çok önemli bu. Bir alerji uzmanlarının en, en çok şikayet ettiği konulardan biri de bu sanırım. İşte ilaçlar e, işe yarıyor tabii ki. Belli bir süreç geçiyor. Sonra ama onların e, uzun sizin e, var.
Programı var. <laughs>
E, azaltılı azaltılı biz de yaşadığımız için biliyorum kullanılması gerekiyor. Ama o uyu, uygulanmadığında bu sefer çocukta daha şiddetli ataklara değil mi maruz kalabiliyor.
Evet. Sıfır, tekrar sıfırdan başlamanız gerekiyor. Belli bir noktaya kadar gelmişken yeni baştan sıfırdan başlamanız gerekiyor.
Sıfırdan başlaması gerekiyor.
Yani tabii bazı şeyler hakikaten kronik hastalıklar. Yani bunları, alerjiyi de biz kronik hastalıklar içerisinde konuşuyoruz.
Evet.
Yani dolayısıyla sabırlı olmak lazım orada.
Değerlendirme.
Bunu e, yani hani kilo almak, kilo vermek nasıl bir iki gün içerisinde olmuyorsa bazı şeyleri de böyle bir
Tamam.
Süreç.
iki bir kısa süre içerisinde çözmek zor. Bizim e, başka alanlarda da mesela çocuklarda bu arada hakikaten hematolojik problemler de çıkıyor. Yani işte bu idiopatik Trombositopeniler, nötropeniler veyahut da işte baklayla beraber gelen otoimmün hastalıklar, <laughs> otoimmün hemolitik anemiler, özellikle işte şey, nedir, yenilen içilene bağlı olanlar.
Hı hı. Tobizler.
Ya aslında her branşın kendine göre sorunları bu dönemlerde artıyor. Ama biz daha çok alerjiyi görüyoruz. Çünkü hapşıran, aksıran ve bir de son yıllarda büyük artış kaydeden onlar. Onlar üzerinde aileler biraz daha tedirgin oluyorlar ama bunu da gerçekten ilk tanıyı üzerine gitmek, onu ihmal etmemek şeklinde yapmak lazım. Konuştuğumuz gibi yani belki sabah işte havalandırmada başka türlü bir yol izlemek, dışarının polenini, onun artığını eve sokmamak, yüzümüzü gözünü, yavrularımızı iyi yıkayarak, spor saatlerini değiştirerek, belki kapalı alan sporlarını daha çok tercih ederek, çünkü bu da bir problem olarak devam ediyor.
Evet. Yönlendirmek.
Yürüyüşleri ona göre değiştirerek, bisiklete binmeleri ona göre değiştirerek ama asla terk ederek değil. Yani bahar geldi, aman hocam böyle dediniz, biz daha onun için yürüyüşe çıkmıyoruz, biz işte spor, bisiklete binmiyoruz falan yok. Onlara gene bineceksiniz. Bineceksiniz, dikkat edeceksiniz. O e, sabahın ilk e, işte güneşle beraber olan dönemini değil, biraz daha havanın ısındığı, artık o serpişmelerin bittiği saatleri seçeceksiniz. Yani mesela ne bileyim dokuzları onları çok rahatlıkla diyebilir. Çünkü sabah altılarda falan güneş doğuyor İstanbul için.
Evet.
Bizim doğu bölgesi için de beş. Yani bütün Türkiye beş ile altı arasında güneşle karşılaşıyor. Dolayısıyla bizim dediğimiz saatler dokuzlar epeyce bir saat geçmiş.
Dokuz.
Güneşle bu saat çalkalanma bitmiş olabilir. Bu biraz daha avantaj sağlayabilir. Okullar ne yapabilir? Okullar ne yapabilir? Okulların bahçe sistemlerinin hepsinin çok farklı. Yani onların kendine göre düzenlemeleri farklı olabilir ama salonlarından yine öğrencilerini ciddi ölçüde istifade ettirmeleri lazım. Çünkü o deli yani deli akan kanın bir şekilde işte kız çocukları ben geçen gördüm. Onlar aybu voleybol oynuyorlar. Erkek çocukları başka türlü veya beraberce yakan top oynuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Dolayısıyla bunların bu heyecanına da fırsat tanımak lazım.
Fırsat tanımak lazım.
Evet.
Beslenme için e, önerileriniz olabilir mi e, hocam? E, bahar mevsimiyle birlikte beslenmede ne gibi değişiklikler olsun ya da nelere dikkat etmek gerekir çocuklarla ilgili olarak?
Tabii şimdi beslenme de esasında her zaman için e, dengeli bir beslenme öneriyoruz biz.
Önemli. <laughs>
E, mevsimsel e, bazda veya mevsim dönemlerindeki beslenme belki biraz daha e, mikroplarla savaşmayı kolaylaştıracak, antioksidan özelliğe sahip yiyecekleri ön plana almak şeklinde olabilir. İşte C vitamini içeren, E vitamini içeren e, besinler olabilir. Fakat tabii e, Beslenme tek başına bağışıklık sistemini kuvvetlendiren veya tek başına e, dibe vurduran bir öğe değildir. Hani bu da yanlış anlaşılmasın çünkü öyle bir kanı da var. Ne yedireyim de bağışıklık sistemi kuvvetlensin diye.
Hı, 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 hı.
Sadece e, yiyecekle olacak bir şey değildir bu.
Bir mucize yaratamaz.
Tabii yok, öyle bir mucize yok, öyle bir ilaç yok ki ben her gün vereyim çocuğun bağışıklık sistemi çok güzel olsun.
Doğru.
Böyle bir şey yok. E, ama e, tabii halkımızın istediği bu oluyor genelde.
Hı.
Hani şunu yediriyorum, bunu yediriyorum, e, daha iyi olsun diye.
Evet.
E, bütün besin maddelerinin bizim vücudumuza gerekli olduğu öğeleri var.
İhtiyaç var tabii.
Hepsine belli bir oranda ihtiyacımız var. Bu konuda öne çıkan bazı ürünler de var, ticari ürünler de var. E, bunlar konusunda yapılmış münferit çalışmalar da var ama hani bir gelir evet ama böyle ispatlanmış, kanıtlanmış, tıbbi literatüre girmiş öyle bir ürün yoktur maalesef hocam.
Zaman zaman da biri gider biri gelir o.
<laughs> E, hep e, birileri ön plana çıkar bir dönemde.
Evet, evet.
E, Bizim burada istediğimiz genelde bu dönemler içerisinde e, mevsim meyve ve sebzelerini kimyasal ürünlerle en az temas eden e, on dört çünkü mevsim meyve ve sebzelerini ön planda tüketmeleridir.
Çok güzel, çok güzel.
E, en güzel pişirme şekilleri genelde e, ızgaralar, e, haşlamalar,
Haşlama şeklinde olanlar,
Haşlamalar buharda pişir.
buharda pişirmeler, e, evet bunlardır.
buharda pişmiş olanlar çok güzel. Çok
Onları tüketmeye yöneltmek lazım. Her ne kadar çocuklarda bu çok başarılı olmayabilir ama e, bir e, yolu bulunabilir. E, ben buna inanıyorum. Kendim anne olarak da söylüyorum. Yani bir yolu bulunur bunun. Çocuğun e, evet e, çocuğun
Kesinlikle bence de.
seveceği bir şeyi yedirebilmek açısından.
bulunur. Yani bilirsiniz çocuğunuzun, onu bir şekilde yaparsınız. Bunu uğraşmak isterseniz yapılabilecek bir yöntemdir.
Biraz da onu da katmak lazım galiba. Yani yapılanı, edileni, yani pişirmeyken birlikte
Birlikte yapalım.
Tabii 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 tabii.
mutlu ya.
E, demek istediğim oydu zaten.
Eğer hakikaten onu
Yani onun şeyini bilirseniz e, e, hoşunu <laughs> gidecek yerleri onu katmak kendim yaptım psikolojisiyle yemesi çok farklıdır bir çocuğun tabii ki.
suyunu huyunu. Evet. Üf, hele bir de onu bir takdir ettiğiniz zaman var ya, müthiş bir şey.
Takdir ettiğiniz zaman. <laughs>
Gerçekten de öyle yani insanoğlu takdir istiyor.
Evet.
Bu takdiri kendi kendine yapana kendini beğenmiş diyoruz. Onu istemiyoruz.
<laughs> Evet.
O takdiri öbürleri yapacak. Takdir etmekten de çekinmemek lazım. Hakikaten evlatlarımız güzel şeyler yaptıkları zaman takdir etmemiz lazım. Çünkü hayata yeni atılıyorlar. O atıldıklarında yaptıklarının dozunu ayarlamak açısından bu sözlerin çok büyük önemi var ki ileride onlar da onu devam ettirsinler.
Atılıyorlar.
Öbür türlü az önce söylediğiniz gibi yıkanmaktan korkan, burun sümkürmekten korkan böyle bir şey olabilir mi?
Kork.
Biz burun sümkürme ayıptır tarzında gelmişiz.
Ayıp diyoruz. Evet.
O zaman az önce söylediğim yüzde seksen seksen beş burunla başlayan problemlerimiz var. E, o, o burun, burun problemi burunda durmuyor ki. Aşağıya doğru iniyor.
Kulağa, göğüs.
Aşağıda iniyor.
Kulağa gidiyor. Kulak e, iltihapları yapıyor ve işitmelerimiz bozuk. Ondan sonra af, af buyur deyip <laughs> ikinci kere tekrarlamak zorunda kalıyoruz. Yani bunları aşmak açısından sağlıkla ilgili şeylerin e, biraz farkında olmam. Yani sağlıkla ilgili söylediğimiz sözlerin tehlikeli sözler olabileceğini, nesilden nesile devam edebileceğini unutmamamız lazım.
Unutmamamız gerekiyor.
Doğru söylemek lazım orada. Burun sümkürmenin neye ayıp olabilir?
Yani burnunu temizliyor. Ya biz kanalizasyon tıkanıyor da insanları yolluyoruz, temizletiyoruz da bir şey olmuyor da bu burnun temizlemesi mi? İnsanoğlu su içinde yaşıyor. Burun da su içinde, kulak da su içinde, ağız da su içinde, her yer su içinde. E bu su bazen kirleniyor. Bizim de o suyu işte sümkürerek, su çekerek, ederek temizleme yoluna gidiyoruz. Yani burun böyle bir şey. Lütfen e, bunu bu konuda daha cesur olsunlar. Yavrularımıza da mendillerini boşuna vermiyoruz. Yani rahat rahat sümkürebilirler. Yani bunun için o zaman daha e, sağlıklı oluyor hakikaten.
O halde bakalım çocuklarımız neler demişler hocam size, birlikte çocuklarla sohbetlerinizi izleyelim hep birlikte.
Asil, merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz kendini tanıtır mısın bize? Adını söyler misin?
Adım Asil Kerim.
Kaç yaşındasın?
Altı.
Asil, böyle mutfağa girsen, buzdolabını açmak istesen, ne görmek istersin?
Sağlıklı şeyler.
Söyler misin?
Yani havuç, salatalık.
Havuç, çok güzel, salatalık.
Ya onlar gibi şeyler.
Çok güzel. Ama demek ki buzdolabını açtığımız zaman böyle şeyler hep görünür olmalı, değil mi? Süt de olmalı tabii.
Yani bazen açtığımda onlar olmuyor.
Hmm.
Başka şeyler oluyor.
Hmm, bak işte o demek ki bunlar hep olmalı. Değil mi? İstiyoruz değil mi bunları hep? Tamam. Televizyon hakkında ne düşünüyorsun? Yani bizim şimdi yeni senin arka kardeşlerin de belki sınıftakiler de çok seyrederler mi?
Ee, biz arada sırada seyrederiz de ben artık programlı bir çocuğum yani.
Artık sen yavaş yavaş tabii bir, bir abiliğe doğru da gidiyorsun.
Evet,
Zaten senden küçük iki tane de var.
evet çok fazla seyredemiyorum.
Onu nasıl yapıyorsun o zaman? Heh.
Ee, televizyon bazen yararlı olur, bazen zararlı olur. İşte televizyonun yararlı yanları eğitici programlar yer alabilir.
Çok güzel. Doğru, doğru.
Ee, zararlı yanları yakından bakarsak gözlerimiz bozulabilir.
Doğru, doğru.
Ee, televizyondaki ra- radyoaktif e, transitler, transitler çevreyi bozabilir.
E, enerji diyelim değil mi Serpil'ciğim? Bir de tabii televizyonun önünde galiba lüzumsuz zaman geçirme ihtimali de vardır. Çok yararlı olmayan bir programa takıldık mı sonuna kadar seyredince değil mi?
Evet, yani zaman
Uykumuzdan oluyoruz, geç vakte kadar kalıyoruz. E, o arada yemek yemiyoruz, yemeğin atıştırdığımız için, düzensiz beslendiğimiz için sağlığımız bozuluyor.
bağımlılık.
Ya fazla kilo alıyoruz ya az kilo alıyoruz. Düzensiz.